Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar video burada girdim çünkü tam video gireceğim, burada yaratık sesleri geldi abi. Yanımda yedeğim kürek var mıydı? Anlamadım bayağı hani hem zombi, aha vallahi bir şey bulduk. Hem zombi sesi hem şey sesi duyunca abi bizim böyle altta böyle bir yer varmış. Lan biraz daha kazsak bizim şeyden çıkın çıkmazından bir yere giriliyormuş harbiden. Buraları aydınlatalım tabii ki de. Şöyle şuradan giriliyormuş abi. Buralar ben mi kazdıydım acaba? Yo. Ben nasıl kazacağım oğlum buralar? Neyse burayı da hemen hızlıca bulmuş olduk güzel abi. Burayı şöyle kapatıp çıkalım da dışarıya. Hallederiz. Arkadaşlar bugün Survival serimize let's go yapıyoruz ve şöyle bir planım var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki köylü farmı yaptık ama demir yetersizliğinden ray yapamadığımız için hani köylüleri bir yere taşıyamıyoruz. Bugün birazcık demir yapıp belki bir iki tane köylüye meslek verebiliriz. Örneğin nedir bunlar? Zırhçı ve alet edevatçı yapıp hani şu zırhlarımızı ve alet edevatımızı en azından onlardan temin edebiliriz arkadaşlar. Bunun için de biz ne yapacağız? Çiftçi köylüler gerekiyor bize alışveriş yapıp zümrüt kasabilmek adına. Yani zümrüt kasabilmek için onları yapmamız gerekiyor. Şöyle bir bakalım abi içeriye. Bu arada sandıklar da değişmiş yılbaşı dolayısıyla. Arkadaşlar şurada bizim karpuz, kabak, patates tohum, carçurt, işte karpuz yeter bize zaten. İşte kabak yeter şimdilik bize. Karpuz da orman biyomunu bulunca bulacağız artık. Onları böyle satıp edip bir şekilde köylüleri çoğaltacağız. Çiftçi köylü 2-3 tane çiftçi köylü yapsak oradan deli gibi zümrüt kasarız. Ama şu patatesi ve patates ve havucu böyle şey yapmak istiyorum. En azından ilk başta onlardan satış yapalım. En azından arkadaşlar bizim köylü farmımızı, iki köylümüzü patates havuççu yapalım bari, anladınız mı? Daha sonra götürdüklerimizi kabakçı, karpuzcu yaparız. Dilerseniz ben şu patates ve havucu toplayayım ve tekrardan da ekeyim. Tamamdır arkadaşlar. Ne kadar çıktı? Patates 2 stekten biraz fazla havuç, 2,5 stekten biraz fazla da patates çıkmış. Tamam abi, bunları şimdi envanterimde beklesin, köylülerimiz yanına giderken götürürüz arkadaşlar, bunu unutmadan. Şimdi biraz demir toplamamız gerekiyor. Çünkü bunlar elimizde gitmemizin bir faydası yok abi. Şöyle atalım bunları. Elmayı da buraya at, bir şey olmaz. Bu arada şeker kamışlarımızı da bayağıdır toplamıyoruz. Onlara da ihtiyacımız var ve yatak odamız da bu şekilde olmuştu arkadaşlar. Çok beğenmişsinizdir. Beğenmişsiniz. Hepinize teşekkür ederim. Şuraya ama ladin kapısından yapmamı önermişsiniz. Bence de daha mantıklı olur. Ama işte biraz üst tarafı görünsün diye de yapmıştık da neyse artık. Şöyle iki tane odun alalım. 3 tane kapı oluyor mecburen arkadaşlar. Şu bunlar şu şekilde koyuyorduk. Gördüğünüz gibi nispeten daha dolap gibi oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi kazmalarım yanımda. Servet ve ipeksi var. Direkt servetle de kazabilirim ama serveti boşa harcamak da istemiyorum. Hop ne oldu? Şimdilik o zaman serveti burada bırakalım arkadaşlar biz. Şunları da aslında birazcık balık falan tutmak lazım. Meşalemiz yeteri kadar var mı? 57 tane. Bizim şurada meşalemiz de vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Şöyle biraz fazlasıyla alalım. Küreğimiz yeterli mi onu bilemiyorum. Bir tane daha kürek yapacağım. Kazma zaten yeterli olur diye düşünüyorum. Yemeğimiz falan da var. Hadi bakalım madene gidelim arkadaşlar ve yine 16. seviyeyi kazacağım. Yani bir Raven bulmadık hala. O yüzden 16. seviyeye mecburen tamah ediyoruz. Abi 16. seviyeye geldik.
Full Bright'ı modsuz için açmıştım ama Full Bright'ı kapatacağım. Ha, biraz karanlık olsun ya, şey yapmayalım. Şimdi ne tarafa gitsek bir sıkıntı olmuştu arkadaşlar hatırlarsanız. İnşallah şu sıkıntı geçer. Su çıkıp duruyor önümüze. Hadi bakalım arkadaşlar birazcık demir toplayalım veya ne bulursak. Ve biraz demir bulduk arkadaşlar. Küreğimiz de kırıldı. Bir tane değildir inşallah. Yani elmas mısın da sen bir tane çıkıyorsun kardeşim ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir tane çıktı demir ya. <laughs> Aa bu taraftaymış pardon. Pardon elmas şey demire de bir sürü laf ettik abi. Neyse devam ki. Bu arada bakır karşıma çıkarsa şunun gibi alıyorum sadece. Hani yanlarını falan toplamıyorum artık. Çünkü hızlıca demir toplamak istiyorum. Abi kömüre de dayanamam gibi ya. Kömürleri de toplayayım bari. En azından bir süre. Aa bir tane daha şey buldum. Bu farklı bak. Deminki aynısıydı da bu farklı kardeşim. Bu kalsitlerin çıktığı yer. Yeni tarif kitapları. Oğlum daha geçen bölüm topladık. Eminim amatist bloğu topladığımıza geçen bölüm. Burada böyle biraz aydınlatalım. Buradan da devam. Yine o suyun olduğu yere geldik de bu daha fazla gibi. Niye böyle? O en azından bir geçitti abi. Yok buradan dönülür abi. Buradan kapatıp geçmeye çalışmak saçma olur derken ya olaya bakar mısınız arkadaşlar ya? Aslında böyle bir yer bulup demir toplamak lazım da. Ben bir nefes alayım da geleyim, onları toplarız ya. Aslında mağaralarda gerçekten toplamak lazım şeyi. Dur şöyle nefes alıyorum arkadaşlar. Demirin birini topladım da. <laughs> Tamam neyse, çok suyun derinlerine girip toplamaya da gerek yok. Buradan alacağımızı aldık. 15 olmuş bile bak. Yani burada bir Raven çıksa en azından su değil de böyle düzgün bir Raven çıksa, Raven'a çıksa 16. seviyeden. Orayı da toplarız da çıkmıyor. Hep böyle su altına çıkıyor. Diğer tarafa gidiyorum tekrar. Direkt karşıya kazıyorum arkadaşlar biraz daha. Bu yandan ses geliyor da biz yanda hiç aydınlatmayı unuttuğumuz yer oldu mu acaba? Zombi sesi geldi de. Neyse. Çok aldırış etmeye bir tane geliyor. Çok gelse böyle zombi spawner'ı mı var diye düşünürüz de. Aa, lapis bulduk, güzel. Burada birazdan yine suya çıkacak derken aa. Aa buraya iyi çıktı. Çok şey çıkmadı bak. Şurayı kapatırsın kardeşim bir saniye. Şuraya bir geleyim. Şurayı şöyle kapatırsın arkadaşlar. Buradan devam edersin. Burada yine de bir suya çıktı abi ya. Karşıdaki elmas değil bu arada, onu söyleyeyim. Bazı arkadaşlar elmas sanıyor da. Oğlum bu okyanusa çıkmış resmen ya. Ya bu Raven'lar niye hep su basmış Raven abi? Şu normal şekilde çıksa mesela buradan ne demir toplardık biz ya. Bu cidden sanırım okyanusa çıkıyor olabilir. Ya yapacak bir şey yok. Geri dön diğer tarafa. Tamam şuradan gireyim. Arkadaşlar bence var ya biz bulduğumuz demirlerle hemen bir iki köylüye şeyi vermek yerine. Aha demir çıktı. Ha demir değilmiş lan tüh. Nasıl heveslendiydik. Bir iki köylüye hemen meslek vermek yerine aslında direkt demir farmına girişebiliriz bak. Ben size diyeyim o şekilde yapabiliriz. Daha mantıklı. Çünkü Ray için sürekli demir ihtiyacımız olacak ve her şey için artık demir yapmak istemiyorum. Yani orada köylüleri biraz daha çoğaltıp direkt demir farm işine girişebiliriz yani. Bize isim etiketi de lazım ancak. Öyle bir durum var. Çünkü zombi aha demir. Zombi getireceğiz ya bir tane arkadaşlar.
Getireceğimiz zombiye şey lazım. Demir farm için, Allah aydınlatmamışız. Demir farm için bir adet zombi getirtmemiz lazım. O da Mushroom adası spawn olmadığı için yan adalardan falan bir yerden şey yapıp spawn ettirip isim etiketi verip kayıkla götüreceğiz. Bir şey yapacağız artık. Onu da kayıkla nasıl götüreceğiz, o da hayret edici bir durum. Ha, altın çıktı. Abi altın o kadar bulduk daha sanki ilk defa bulmuşuz gibi başarım veriyor. Bu başarımlar sıfırlandı mı, ne oldu ya? Sürüm değiştirmedim, bir şey değiştirmedim. Niye böyle bir şey oldu bu? Aha. Bak onu geçtik, bu da başka arkadaşlar. Bu ne abi? Bence bu da başka, yok değilmiş, başka değilmiş de. Ha şuradan girmişiz buna. Demin bir tane daha, ha o da önceki, anladım. Tamam abi, pardon. Abi suya çıktı yine ama bu o kadar sorun edilecek bir su mu? Evet abi, bayağı sorun edilecek bir su deminki döndüğümüzde. Zaten envanterim dolmak üzere. 23 tane demir toplamışım. Bu demir bizim en azından köylülerimizi götüreceğimiz yere kadar ray yapmamıza yeter mi? Yeter diye düşünüyorum. Bir de düzlük bir alan yapacağız. Arkadaşlar en azından alet edevatçı köylü yapacağım ya. Yani çünkü gerekli abi alet edevatçı. Ha, kazmadır, kürektir, kılıçtır. Hani zırhçıyı daha sonra yapar. Bak böyle yapınca bir bug oluyor. Yukarı görüyorsun biraz. Bunu şeylerden, Bedwars'lardan alışkanlık kalmış. Bakır yine demir sandım da. Çıkalım yukarıya. Bence gece oldu, tekrar sabah olmuştur. Sanırım öyle bir şey olmuş abi. Baksana. Daha yeni sabah olmuş hatta. Envanterimiz leş gibi. Arkadaşlar şu envanterimi hemen hızlı şekilde boşaltayım. Çıkan madenler de bunlar abi şimdi. Aa. Ben buraya koydum hepsini abi. Bizim ocak fırın odası yapmamız lazım. Bunlar dışarıda bunu pişirmeyeceğiz tabi. Demiri de pişirmeyeceğiz. Kömürü. Aa dur dur dur, bunları da pişirmeyeceğiz. Allah kahretmesin. Allah, bir tane gitti lan. Bir tane gitti lan. Unuttum, servetle kalacaktım. Bir tane abi, bir tane. Ya ondan da bir tane de çıkabilirdi. Öyle de bir durum var. Ben unuttum ha servet gibi bir elimizde kozumuz olduğunu. Şimdi şu yukarıdaki düzlüğe bu arada bacamız da güzel oldu ha. Şu yukarıdaki düzlüğe arkadaşlar hepsini karışık karışık dizelim şöyle. Tamam. Şu servet kazmamı da ver bakayım. 3'e servet 2 olması biraz can sıkıyor ama. Topla bakalım hepsini, ne kadar ne çıkacak. 41 tane demir oldu aslında, fena değil. Ama daha çoğunu beklerdim açıkçası. Kazmamızı falan filan bırakalım. Şimdi bunları pişirmeye atabiliriz arkadaşlar ve eksik kalanları da şu kömürle tamamlarım. Tamam o pişirsin bir yandan. Biz şu ekstra kömürü de ne yapalım biliyor musun? Bak bu kömür her türlü lazım olur. Şurada dursun abi fazlası. Lapisimiz de bizim büyü masası aşağıda değil mi? Aslında biraz da seviye kassak arkadaşlar. Örümcek spawnına farmı boşa yapmadık yani. Bunlar pişiyor bir yandan. Bunlar pişerken ben de şu aşağı tarlaya bakıp şu yine biraz ineklerimizi mi çiftleştirsek arkadaşlar? Ayrıca bir tane arkadaş şey demiş. Bir tane arkadaş değil, bayağı bir kişi demiş ki abi atı beslemiyorsun, ineği besliyorsun her seferinde demiş. Dur abi şuradan biraz toplayalım. Atları altın avuçla besleyip çiftleştiriyorduk ama sanırım saman balyası da yiyordu. Eski sürümlerde yiyordu. Dur bakalım yiyecek mi? Bir tane yapıp verelim. Bir tane saman balyası yaptım. Onu da besleyelim bakalım arkadaşlar. Yiyecek mi? At. Ye oğlum, yedi. Heh. Oldu mu arkadaşlar? Onu da besledik. Buğdaylardan mı toplasam şu inekleri falan. Şu buğdayları toplayayım tekrar da ekeyim sağ tarafı da. Tamam. Kaç tane çıktı? 55 tane. Arkadaşlar şu inekleri bir hemen çiftleştireyim. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Sadece saman balyası değil.
At bunu da yiyor. Aha bak gördüğünüz gibi atı dışarı atacaklar vallahi. <laughs> Şu büyükleri bir yollayalım arkadaşlar. Göçe yollayalım hadi yine. Lan balta kırıldı, sen kal o zaman lan. Bak her işte bir hayır vardır. Tam buna gelince balta kırıldı. İlkini iyi sağlam vuramadım. Sağda solda etler kalmış. Atı da besledik. Hadi bir daha besleyeyim atı. Şunları da küçüklere vereceğim arkadaşlar buğdayları. Belki daha hızlı yetişiyorlardır. Deniyorum her seferinde. Baltamız kırıldı ama demirimiz var arkadaşlar. Yeni bir demir balta yaparız. Fazlasını da yapmayalım. Şimdi alet edevatçıya yükleneceğiz. Hemen şöyle bakalım abi. 41 tane pişmiş ve şunlar da aslında buraya duman fırın odası yapıp hepsinden abi. Normal fırın, duman fırını, maden fırını ve bir tane de yanlarına otomatik fırın, hani onu kullanırsak falan diye öyle şeyler yapabiliriz aslında. Şu bir tane yedek balta yapalım. Abi ray için kullanacağım bu demir ama tamamına gerek yok diye düşünüyorum. Şöyle atayım. Yanıma şöyle birazcık çubuk alayım arkadaşlar ve illaki lazım olacağı için şöyle bir sürü ray yapayım. Nerede lan raylar? Yine çıkmıyor bak. Rayın tarifi yine mi çıkmıyor, ben mi göremiyorum? Ha çıkıyormuş, pardon. 48 tane. Şimdilik yeterli olduğunu düşünüyorum. Aşırı uzak bir yere götürmeyiz herhalde. Şimdi şu patates havucu falan da ver. Bunları satarız belki. Şu kabak için de aslında yer yapabiliriz arkadaşlar. Hani oraya tarla yapabiliriz. Orada AFK bırakırsak demir farmı falan da olacak ya orada arkadaşlar. AFK bırakabiliriz aslında ama demir farmını köylü farmından biraz daha uzağa yapayım ki köylü farmında sürekli çalışmasın. Bir süre sonra gerçi yataklarından iki tanesini kırarız abi. Bitti, demir farmı, köylü farmı durur. Durmasını istediğimiz zaman. Bu kadar basit. Bize güçlendirilmiş ray lazım o yokuşlardan falan çıkarmak için. Onu da altınla yapıyoruz. Ve o yüzden biraz kızıltaş da lazım. Blok olarak da dursun. Bunlar blok olarak dursun. Ben şuradan normal alayım abi. Fazla fazla yapacağım çünkü. 12 tane. Hatta 12 bile yetersiz gibi geldi bana ya. Şöyle biraz daha yapalım. 13 tane. Normal rayımız da var. 48 tane. Şunları yerine bırak. Ha, şunu bırak. Şu dursun. Tamam. Süper. Lapislerimde giderken şu şeye bırakırım arkadaşlar. Örümcek farmımızın oradaki yere bırakalım. Oraya da bir köprü yapalım yapalım dedik. Bak kaldı o da. Oraya da bir köprü çekelim. Bu arada <laughs> geçen bölümlerde şu fidanları toplamayı unutmuşuz buranın. Artık bir yere bir odun toplamaya gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Meşe bizim için önemli bir materyal. Arkadaşlar şuradan atlayayım. Bu arada yanımda alet edevat için meslek şeyini götürmeyi unutmayın. Onu unuttuk, döndük. Dönelim onun için. Şuraya atalım abi. Burası da bizim bilmeyenler varsa örümcek spawner'ımız. Bak hemen geliyorlar. Gelmişken de buradan biraz seviye mi kasalım? Aslında bir tane işte eklem bacakları kıyameti basılmış tamir kılıcın olacak abi. Tek atarız hepsini herhalde. Şu tekrar bir döneyim arkadaşlar. Şu neydi o? Demirci masasından yapacağız ki demirci masasıyla beraber köylüye meslek verebilelim. Şurada bırak abi kayığı, geri buradan alırız. Gece mi oluyor? Gece oluyor, bir de uyuruz, sabah gideriz ya. Şuradan da bir kapı lazım arkadaşlar bizim hobbit oyuğumuz için. Sadece öndeki kapı olmuyor yani. Demirci masası ya kolaymış abi. 4 tahta 2 tane şey. Yaptım bir tane demirci masası. Bir yerde uyuyalım mı? Dur uyuyalım. Hala o yatak odamızı yaptığımız kafama oturmamış ama yatağı arıyorum böyle, sağa sola bakıyorum falan. Hala ne pişiyor burada? Ha, yemek pişiyor, tamam. Bir tane de yiyelim şöyle. Biftek. Yemeklerimizi nereye koymuştuk? Buraya koymuştuk arkadaşlar, hatırlarsanız. Etleri sağa mı koymuştuk şöyle? Fark etmez.
Bir tane de şuradan maden fırını götüreyim ya. Hani zaten burada fazla. Şunu götürelim mesela. Köylüye meslek vermek için. Hepsinin kömürü full mu onu da bir kontrol edeyim. Yukarıdakinde hiç yokmuş. Yukarıdaki üçünde de hiç yok. Neyse iyi oldu o zaman. Zaten birer tane götürsem yeter. Zaten çiftçiler için şey var. Tamam abi yeter yeter. Balkabağını oraya otomatik mi yapsak yoksa uzun uzun tarlalar mı yapsak, o konuda da aslında kafam biraz karışık. Çünkü otomatik yaparsan da çok büyük yapamıyorsun. Çok büyük yaparsan lag yapar. Çok büyük yapamadığın zaman da sana çok bir kar getirmiyor aslında. Mushroom adamıza, köylü adamıza doğru gidelim arkadaşlar. Abi bak kayığımı yine şuraya park edeceğim. Acaba hani hiç köylü spawn olmuş. Gerçi biz burada değilken niye spawn olsun ki, değil mi? Köylüler selam. İnelim bakalım. İkisi de büyümüş. Yok büyümemiş abi henüz bir tanesi. 3 olmuş bu arada. Bir tane daha olmuştu aynen. Güzel. Demek ki orayı ayrı görüyorlar. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bu köylüleri çıkarabilmek için bir yer yapacağım. Şöyle yapmak daha nispeten mantıklı geliyor bak. Şunu şöyle dizerim burayı. Dur oradan bir tane daha alır gider de. Gerçi alamaz da. Belki canı gider köylülerin. Buradan da şöyle çıksın abi. Şuradan şu tarafa yapıp mekanizmayı şu taraftan da çıkarabilirdik ama. Neyse bir kere yapmışız artık. Şimdi ondan uğraşmayalım. Buradan böyle bunların çıkacağı bir alan yapalım. Zaten burada yaratık spawn olmuyor biliyorsunuz. Şöyle çıkacaklar abi. Ondan sonra ray şu düzeyde olsun diye şöyle gelsin. Şu tepenin içine yerleştirelim şimdilik. Daha sonra düzeltiriz arkadaşlar. Düzenleriz. Burayı full düzleriz. Ama biraz uzak olsun. Hemen buraya olmasın. Dibine olmasın. Köylüler birbirini görmesin. O kadar götürüyoruz. İnşallah yeter abi bizim yaptığımız ray. Döşeriz gittiği kadar. Sonra tekrar taşırız olmadı. Buran. Aha. Vallahi zombi sesi geldi. Hani burada spawn olmuyordu arkadaşlar. Şu an içinden bir yerden zombi sesi geldi. Spawner olabilir mi? Ne kadar bir alan geldik ona bir bakacağım hemen. Hala lag yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu tepenin içine yerleştirirsem. Çok yakın bura. FPS'i bayağı düşürür diye düşünüyorum. Neyse şimdi şuradan başlayalım da arkadaşlar köylünün birini şuraya getirebiliriz bak. Şuraya koyarız. Önüne mesleğini koyarız falan filan. Şuraları da biraz açarız. Diğerini de yanına getiririz. Şurayı şöyle açalım. Diğerini de şöyle bir blok yanına getirsek oluyor zaten. Ha bak bayağı zombi sesi geliyor. Dur oraya bir bakayım. Aha. Yaklaşıyoruz. Aslında zombi bulduğumuz iyi abi bunu. Demir farm için kullanırız işte. Bayağı geliyor lan. Zombi spawner olmasın. Nereden geldiğini de çözemiyorum ha. Alttan mı geliyor? Vallahi zombi spawner hele diyorum hani burada yaratık spawn olmuyordu işte bu. Abi direkt buradan meslek verip götürebiliriz bile köylüyü şeyi zombiyi. XP için de kullanırız abi burayı. Mükemmel. Ne yapacağım abi burada yaratık spawn olmuyor, çevrede bir şey, yukarıya bir sistem yaparız zombi için. Örümcek nane yedi abi. Ulan keşke önce geleymişiz buraya ya. İşte budur arkadaşlar, işte budur. Bu muhteşem oldu işte arkadaşlar. Zaten bak bir an dedik biliyor musunuz? Lan dedik burada yaratık spawn olmuyordu hani. Spawner koymuşlar özel. Mükemmel lan, Seed'e bak. Seed bu arada açıklamada var arkadaşlar. Açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bunu öldürelim. Bak mesela buralar mağaralar. Hiç burada bir şey spawn olmuyor. Hemen bunun çevresini aydınlatalım. Sandıktan ne çıkacak? Bal kabağı. Ulan karpuz tohumu çıksaydı keşke ya. Eğer çıktı bu arada.
Bunları hepsini almaya gerek yok. Şuraları bir keşfedeyim ya, dur bakayım. Ha, burada iniş de varmış aslında buraya. Bir de diğer tarafa bir yer gidiyor. Orayı da bir keşfedelim. Burada çok büyük de şuradan suya iniyor. Şurada kömür şey falan var. Aynen kömür. Abi muhteşem olmadı mı bu ya? Mantar adasında zombi spawner'ı bulduk abi. Bence çok ilginç bir durum yani. Süper abi. Bu burada kalsın. Biz buna şey de yaparız. Sistem de yaparız. Biz buraya buradan şey için demir farmı için şey de götürürüz. Diğer köyde de karşıya koyayım o zaman. Oraya koymamıza gerek yok illa. Envanterim leş gibi bu arada. Bunlar da bir yandan da çoğalırlar belki. Abi bıdıcık köylü daha mı oldu acaba? Alttakinin sesi mi? Yo, 3 taneler henüz. Yalnız köylülerin hepsi büyümeden küçük köylüleri almaz inşallah. Şu envanterimdeki işime yaramayan şeyleri şimdilik atayım da ateş koruması çıkmış bak şeyden. Kemik tozuyla bal kabağı dursun, bunlara ekeceğiz. Tamam abi. Oraya bir ray çekeceğiz biz arkadaşlar. Şuraya bir güçlendirilmiş ray koymamız gerekiyor. Tam şuraya koysak. Şuraya bir tane koyarız. Şunu da aktif ederiz. Çat çat. Buradan sonra zaten hızlanır. Bu hızla yeter arkadaşlar. Bu burayı çıkarttırır ve bu tarafa doğru getirtir. Ulan ucu ucuna yetiyor ha. 2 tane ray kaldı. Ben şuraya birkaç tane daha güçlendirilmiş ekleyeyim de. Diğer raylar diğer tarafta kullanırız. Hem de hızlı çıkarlar. Tamam abi, süper. Köylülerin gideceği yeri de ayarlarız. Şimdilik bir tane bir şey yapalım. Dur bakalım. Küçük köylüyü aldı ya. Neyse orada büyür artık. Yani hiç raydan çıkarmayız olmadı. Veya güzel başka bir düşüncem daha var. Şöyle bir şey yaparız. Onun alttakini almadan bir şeyler yapmamız gerekiyor. Neyse o şimdi dursun orada. Başka bundan yok ki gerçi bizde ya. Bize bir tuzak kapısı, bir de bunun mesleği lazım arkadaşlar. Yani atıyorum buna maden fırını verelim şöyle. Bir de tuzak kapısı lazım yukarıya. O zaman küçük köylü de çıkamaz yani. Aa, bir köylü daha olmuş. Abi baya baya etkili güzel farm ya. Buraya odun koymuştuk. O yüzden tuzak kapısı yapılabilir. Biraz daha al. Direkt meşe çit kapısı da yapabiliriz. Çok yaptık ya. Çit kapısı şimdilik daha mantıklı. Hani büyüyene kadar, büyüyünce önüne mesleği koyarız çıkamayacak hale gelince. Anlayacaksınız dediğimi. Biraz da tuzak kapısı yap. Bak ne demek istiyorum biliyor musun? İzle. Şimdi ben buraya bunu koyarsam arkadaşlar, bunun alttaki nasıl kıracağım? Diğerini koyarsam. Bunu şuradan şöyle kırabilirim. Şöyle. Ya da şöyle. Diğer türlü göremiyoruz, kıralım. Daha sonra bu büyüyünce şunun yüzünden çıkamayacağı için o zaman şey yaparız. Önüne mesleğini koyarız. F3B yapacağım abi. Buna vurmadan şuradan kıracağım. Bu dışarı çıkamayacak. Bu kadar basit. Bıdık köylü bile olsa çıkamayacak. Tamam, burayı bu tarafa yönlendirmişiz. Güzel. Bir tane vagonumuz var. Oranın içini full vagon dolduracağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bugünler geride kalacak. Şunu da kır. Yine küçük köylüyü almaz inşallah. Hadi oğlum büyük köylüyü al. Yes. İki tane daha küçük köylümüz var. Süper arkadaşlar. Köylü farmımız efsane çalışmıyor mu? Mesela bunun önüne direkt mesleğini koyabiliriz. Nasıl yaparsın? Şöyle yaparsın abi. Daha önce de önceleri de yaptığımız gibi. Şuraya koydun mu F3B yap. Bunun şunu kır, hiçbir şey olmaz buna. Çıkamaz yani. Allah. İnşallah vurmamışımdır. Kafası sıkışmıştır. Vurmadım çünkü. Kardeşim şimdi muhtemelen sen meslek almayacaksın. Aldı. Abi tamam, bunlara satacağız işte böyle.
Şurada biraz dursun şöyle. Rayları buradan alırız. Sen de büyüyünce sana da meslek vereceğiz. Bir uyuyalım. Sabah işimizi halledelim. Günaydın arkadaşlar. Şimdi bizim şu köylülere güzel meslekler vermemiz gerekiyor dedik. Şimdi şunu şuraya koy, çık bir. Köşeye atlayınca buradan şey gitmiyor değil mi? Abi şimdi bir tanesini kır, hangisinin işte artık Allah belanı ha. Gel bakayım kardeşim. Neydi ki bu mesleğe bakmadık. Hiç havuççu falan olur musun? Patatesçi, tamam. Başarım da kazandık. Anlaştık başarımı. Balkabağı abi çok iyi. Sen necisin? Sen de havuççusun. Biri patates havuççuymuş hatta bu. Sen de bir seviye atla kardeşim. Sen de direkt balkabakçı oldun. Siz mükemmelsiniz abi. Benim size diyecek bir şeyim yok yani. Hemen şöyle al bunu da. Kapat buraya. Her seferinde bunlara mı satarım yoksa götürdüklerimi çiftçi yapsaydı. Neyse şunları şimdi şöyle koy. Şu vagonu da şimdi yine şunun içine atayım abi, yedek dursun. Onlar büyüsün. Onları da çiftçi yaparız olmadı. O kadar üzülmeye gerek yok. Şu köylüyü biraz seviye atlatmaya çalışacağım sadece. Hepsini keşke alışveriş yapmasam. Zaten sıfırlandıydı. Kilitlendiydi. Demir farmı yapmak şart oldu abi. Bunu demir farmıyla falan da açarız. Şu taş kürekleri de atacağız. Oy şu reis de büyümüş. Bunun öndekini de kır. Çıkamaz. Şuraya maden fırını koy buna da. Bu da direkt demir göğüslük abi, işte budur. Bizim arkadaşlar bundan sonra bizim ihtiyacımız olan şey bol bol zümrüt kasabilmek. Bu kadar basit. Şunları şöyle at bakayım. Zümrüt kasabilmek için de bizim en güzel şeyimiz bal kabağı olacak kardeşim. Bunları sen şöyle tohuma çevir. Biraz fazla oldu. Çubuğum var yanımda. Çapam var. Şurada yedek çapa da var. Bunlar bile yetmez de. Suyumuz var, harika. Şimdi bal kabağını da böyle düz bir yere yapmak lazım arkadaşlar. Hatta bunun dibine şuraya yapabiliriz ya. Şimdilik önemli değil yani. Bunu şöyle yanlarını bir açayım arkadaşlar. Ben birazcık çalışayım. Let's go. Arkadaşlar şu kadar bir alanı açtım. Şöyle şuradan yapmayı düşünüyorum. Ve ayrıca aklıma daha demin düşünürken de şöyle bir şey geldi. Sen şurada bir merdiven birazcık görsel açıdan çirkin durabilir ama şu tahta ver abi direkt. Ve kızıl taş mı? Tahta daha afilli olabilir. Şimdi şuraya koy önce. Sonra hemen şunu kırar kırmaz buraya koy. Tamam. Tam ortası oldu mu? Olmuş. Abi şöyle girip çıkmak için bir yer yapacağım. Şu insan bozar mıyız? Bozdu abi. Vallahi bozuyor da işte girip çıkmak için bir alan yaptı. Hatta şu köşeye mi yapsaydım o zaman ya? Yani bu köylüleri kullanacağız belli ki arkadaşlar çünkü. Hatta kaç tane küçük köylü lan oldu lan arkada? İki tane, bir tane daha olmuştu sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Bunlar bir yandan çoğalacaklar arkadaşlar ve köylü farmımız çalışacak. Şöyle şurayı açtık. Envanterimde çok saçma şeyler doldu. Şuraya biraz boşaltayım. Şu kızıl taşlar falan geri götürürüz olmadı. Camları da şuraya koy. Şimdi bal kabağı orada biraz var. Tohumumuz zaten çok. Çapa. Ama bir tahta daha, çapa daha varmış. Bir şey suyumuz vardı arkadaşlar, su kovamız. Full su yapsak bundan emin değilim. Gerçi o yapmamız gerekir çünkü akma sesi geliyor sürekli. Şuraya çıksın, tamam mı? Şuraya çıkmasın. Şuraya çıksın. Buraya ekeriz. Şurası olacak. Şu su olacak. Şuradan başlayacağım arkadaşlar. Şuradan falan bak. Şuradan. Şu karşıya kadar boşalt burayı. Tamam. Hemen bir kova suyumuz var ya. Şuraya koy bir kova su. Bir kova su daha getir. Sınırsız su yapıp oraya da full su yapayım abi içini bir. Full suyumuzu yaptık arkadaşlar. Şimdi bir çapalarım yettiği kadar buraları bir full çapalayayım.
Ama çapalayabilmemiz için tabii toprağı alıp koyup öyle çapalamamız lazım arkadaşlar. Maalesef. Şöyle yapıyorum, işlem biraz uzun sürüyor ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bak yine bir köylü oldu. Allah. Bu arada şöyle yapıyorum. Kırıyorum kırıyorum sonra koyuyorum, toplu çapalıyorum. Güzel güzel. Köylü farmı mükemmel çalışıyor arkadaşlar. Burada durduğum sürece böyle köylü basacağız belli ki. Son bir çapamız kaldı. O da buraya yetiyor zaten. Güzel abi. Bak o diğer köylü de hemen. Bir de hemen aşağı düşüyorlar, görüyor musunuz? Hemen dakikasında yani. Şimdi buraları balkabağı tohumuyla ekiyoruz. Abi sanırım tohum yetmeyecek. Şeyde de biraz vardı. Bu arada kemik tozu basmayacağım. Neden derseniz arkadaşlar. Çünkü bir tanesi hepsine yetmeyeceği için tam bir tanesi çıkar bir tanesi çıkmaz falan filan. Üstüne çıkıyor, yetişiyor, ondan sonra onu bozuyor. Onda olsun istemiyoruz. Hı, tamam. Şimdilik bu sıra yeter ya. Daha sonra buraya böyle uzatırız. Tohumlarımız var biraz. 56 tane daha. Bu da daha sonra bizim için yeterli olur. Buraya baya baya bir çalışırız. Ben belki arkadaşlar bölüm arasında AFK bırakırım. Hani burada bunlar büyüsün diye. Hem de köylüler çoğalsın diye bunu yapabiliriz. Ama ne kadar köylü çoğalacak onu da göreceğiz. Bir tanesi de büyümüş bak. Ne kadar köylü çoğalacak onu da göreceğiz. Hani buraya baga sokacak kadar çoğalır mı? Hani altta 50 tane köylü spawn olur mu? Lag yapacak kadar. İnşallah öyle bir şey olmaz diye düşünüyorum. Tam da akşam oluyor. Videomuzu da burada bitirelim. Dostlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Eğer Survival'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.